11 Ekim 17 Ekim değerli Oğlak burçları, nasılsınız, iyi misiniz? Yükselen Ay burcunuzu takip ediyorsunuz. Instagram sayfamı biliyorsunuz. Orada Türkiye ve dünya gündemi, günlük iş konularınızla ilgili yazılarım da var. Takip edebilirsiniz. Değerli Oğlak burçları, özellikle para beklentilerinizle ilgili gecikmeler ve uzun süredir şu para gelecekti gelmedi, şu iş oldu parası ne zaman girecek ya da bu anlaşma, bu imzalar ne zaman çözülecek diyorsanız 19 Ekim itibariyle bu paralar hesabınıza, bu olumluluklar enerjiniz sizi rahatlatacak ve keyif verecek diyorum. Devamlı iletişimlerinizin sonuçlanmasını bekliyorsunuz. İşinizle alakalı verdiğiniz işlerle ilgili imzalanmasını istediğiniz ve yöneticinizin hala imzalamamasıyla alakalı krizi benimle mi var diyorsanız yöneticiniz ya da patronunuzun kafası çok dağınık, sizinle alakalı bir durum yok. Buradaki yaptığınız işlerde de pürüz yok. Hiç endişe etmeyin. Büyük bir kurumsal şirkette bazı maddi krizler söz konusu olduğu için bizi de işten çıkartılır mı diye düşünüyorsanız yeriniz sağlam, işten filan çıkartılmayacaksınız. Hiç endişe etmeyin. Eğer işsizseniz ve iş beklentiniz uzun süredir devam ediyorsa biraz daha iş beklentileriniz devam edecek ama güzel kapı sizin için hazırlanacak ve bu kapıda size çok güzel rahatlamalar söz konusu olacak. Kendi işinizi yapıyorsanız ortaklarda tartışma, kavga ve aradaki imzalar iptal olup herkes kendi yoluna bakma kararı içerisinde olacak. Büyük ortaklı işler yapıyorsanız da yerinizde büyük açılımlar, büyük yenilikler ve bu yenilikler size kazanç ve markalaşmanız için hayırlı olacak diyorum. Tek başınıza bir işiniz varsa ve burasının ne zaman markalaştırırım diyorsanız 6 ay daha vakti var. Burayı markalaştıracaksınız ve büyüteceksiniz ve çok büyük bir kazanç alacaksınız. Batak Oğlak burçları, hiç benim yüzüm gülmüyor. Artık nefes alamıyorum. Yani her işi yaptım, artık nereden para gelecek diyorsanız evet 19 Ekim'den sonra para kazançlarınız hızlanacak. Siz daha rahat ereceksiniz. Korkularınız daha geride kalacak. Almanız gereken mahkemede paralarınız varsa size hak olarak verilecek. Günü ve tarihi gelen mahkemelerde cezanız varsa ertelenecek. Ceza korkunuz, cezaevine girme korkunuz varsa hiç bunlara korkmayın. Çünkü siz aydınlıkta ve ferahta olacaksınız diyorum. Özellikle muhasebe, insan kaynakları, satış, emlak satışı, bar, kafe, restoran işleriniz, satış üzerine işleriniz varsa, büyük eğlence sektöründeyseniz bile bunlarda hızlı bir oluşum, rahatlama ve sizi güvende ve huzurda hissedecek diyorum. Devlette görevliyseniz makamınızda değişik, ani değişiklikler söz konusu olacak. Zararsız, hatta güzel puanlarla geçiş yapacaksınız.
Üniversitede okuyup hem çalışan gençlerimize sesleniyorum. Sizler başarılı ve akıllısınız. Zaten bu parayı biriktirmeniz lazım. Yurt dışı hedefiniz var. Çalışma ve kariyer hayatınız, eğitim hayatınız ve çalışma hayatınız devam edecek ama bazı aşk konusunda genç öğrencilerimiz acı çekiyor ve sevgilimin beni yakın bir arkadaşıma tercih etti ve beni terk etti diyorsunuz. Evet, şu an o onunla bu ilişki enerjisinde ama size tekrar geri dönmek isteyecek. Sakın affetme, çünkü aynı şey başa gelecek olarak uyarı veriyor haftalık haritanız. Eğer ki sevgilinizle uzun süredir ayrıysanız 30, 27-45 yaş arasındaki oğlak burçları kadın ve erkeklere sesleniyorum. Sevgiliniz geri gelecek. Geri gelse de ne olur ki içinizdeki öfkenize kustukça yine gidecek. O yüzden ya öfkeni içinde sakla ya onu affet diyorum. İlişkisi söz teklifi, nişan teklifi, evlilik teklifi bekleyenler için biraz daha vakit var. Eğer sözlü ve nişanlıysanız ve artık biz evlenelim yani bu yıl bitmeden diyorsanız bu evliliğiniz gerçekleşecek ve bu evlilik biraz hızlı, biraz problemli ama sonu sizin için mutlu olacak bir noktada. Bazı nişanlı olan oğlak burçları, özellikle hanımınızın ya da nişanlı kadınınızın ev olayı çözülmeden ben asla evlenmem diyorsunuz. Daha bunun için bir 6 ay vakit var ama o ev işiniz de gerçekleşecek. Evli olan oğlak burçlarında şöyle bir sorunumuz olabilir. İlişkinizle alakalı yakın ailenizin sorunları yüzünden ilişkinize vakit ayıramıyorsunuz. Onların derdini dinlemekten karı koca hayatımıza vakit ayıramıyoruz. Siz birbirinizle baş başa vakit yapın. Hatta bir iki gün tatil planınız var. Birlikte gidin. Çocuğu olmayan ve uzun süredir çocuk tedavisi gören oğlak burçları son kez şansınızı deneyin. Tüp bebek olumlu gözüküyor. Hadi hayırlı olsun. Eğer evinizde çocuğunuzla ilgili sağlık problemi varsa, bununla ilgili endişeleriniz varsa çocuğunuzun sağlığı doğuştan olabilir ya da hemen doğduktan sonra olabilir ama ilerlemeyecek, endişe etmenizi istemiyorum. Evinizde çok çocuklu olan ve 3-4 çocuğu olan Oğlak Burcu hanımları ve ev hanımlarına sesleniyorum. Çocuklarınızla iletişimi bir an önce toparlayın. Mutfaktan, tuvaletten, yatak odasından bağırarak, hani anırarak bağırmayın rica ediyorum. Çünkü çocuklarınız çok zeki ve çok, çok, çok akıllı ve bu çocukları sizin gerginlikleriniz yüzünden, sizin ataklarınız yüzünden ziyan etmeyin. Hatta böyle evinizde biraz obezite bir çocuğunuz, 2 ya da 3 çocuğu olan, obezite gibi olan hanede de bir ev alımı var. O çocuğu da lütfen diyetisyene gösterin, abur cubur yedirmeyin diyorum.
Dedim bile. Bir de iş bekleyen ve evinde hanımlar, eşiniz işsizseniz iş konusuyla alakalı güzel bir haber gelecek ve evinizdeki iş problemi de bitecek diyorum. Son zamanlarda göz problemin, alerjik ve kulak enfeksiyonları ve sol dişinizde kaynaklı bir düşme ve sızı olabilir. Dikkat edin. Eşinizin yani kocanızın da burada belki de uzun süredir böyle nabızıyla alakalı şeker ve tansiyonla ilgili sorunları olabilir. Bir de erkek kardeşi olan eşinizin yani kocanızın erkek kardeşi olan hanımlara sesleniyorum. Onların arasında çok büyük bir küskünlük olabilir ve biraz gerginlikler yaşanabilir. Küs kardeşler barışacak. Annenizle diyalogdaki sorunlar toparlanacak. Maşallah oğlaklar, size güveniyorum ama diliniz öyle sert oldu ki bazen ne söylediğinizi siz bile şaşırıyorsunuz. Biraz toparlanalım. Bir de uzun süredir kariyerinizle alakalı tamamlamak istediğiniz bir eğitiminiz vardı. Bu da tamamlanacak. Mutlu kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.